Amirim.
Nedir durum?
Yakın mesafeden ateş edilmiş amirim. Boğuşma da olmalı. Kovanları topluyoruz. Bıçak alındı, kriminal incelemeye gönderilecek.
Mahalleliye sordunuz mu? Silah sesi duyan var mıymış?
Susturucu kullanmışlar herhalde. Kimse bir şey duymamış.
Evde çocuk da mı varmış?
Yok amirim. Bir kadın iki erkek vardı.
O zaman burada bu çantanın ne işi var?
Amirim biz çocuk falan görmedik.
Çantayı da incelemeye gönderin. Bir araştırsınlar bakalım.
Emredersiniz amirim.
İyi misiniz? Ameliyat oldunuz.
Cengiz nerede? Cengiz nerede?
Cengiz hangisi bilmiyorum ama sizinle getirilenlerden biri maalesef hayatta değildi. Öteki de yoğun bakımda şu an. Çok şanslıymışsınız. Kurşun karın boşluğunuza denk gelmiş.
Hmm. Cengiz öldü. Öldü mü Cengiz?
Sakin olun hanımefendi. Doktor size bilgi verecek.
Melek nerede?
Melek kim?
Melek. Kızım. O da oradaydı. Nerede?
Amirim, siz haklıymışsınız. Evde bir de çocuk varmış.
Bu hastanedeki kadın. Uyanınca çocuğunu sormuş.
Durum nasılmış? Konuşabilecek gibi mi?
Yok amirim. Hemşire bir an gözlerini açtı sonra tekrar uyudu demiş. Verdikleri narkozun etkisi sabaha kadar sürermiş.
O zaman sabah konuşuruz. Siz hemen evin etrafını aramaya başlayın. Çocuk korkup bir yere saklanmış olabilir. Mahalleliyle, komşularla, herkesle konuşun.
Baş üstüne amirim.
Ben şimdi savcının yanına gideceğim. Telefon kaydı için arama izni çıkartacağım. Siz de olaya karışmış şahısları iyice araştırın. Ne yaptıklarını, ne ettiklerini hepsini bilmek istiyorum.
Emredersiniz amirim.
Çocukla ilgili bir şey öğrenirseniz de beni haberdar edin.
Baş üstüne amirim.
Savaş kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Son durum nedir? Var mı bir bilgi?
İki yaralı bir ölü var abi.
Yapma ya. Kadın erkek?
Ölen erkek. Yaralılardan biri kadın. Erkeğin durumu ağır. Kadın ise hafif yaralı. İkisini de acil ameliyat aldılar.
Tamam eyvallah sağ olasın. Sinan komiserim nasılsınız?
İyidir Ali.
Olayla ilgili bir gelişme var mı?
Kadın bir ara uyanmış, bir şeyler söylemiş ama
Ne gibi?
tam kendine gelememiş. Yarın gidip kendim ifadesini alacağım. Siz de ancak o zaman bilgi alabilirsiniz.
Tamam, tamam komiserim sağ olun.
Geçmiş olsun. Daha iyi misiniz? Ben komiser Sinan. Size birkaç sorum olacaktı. Konuşabilecek gibi misiniz? Bana olayı anlatır mısınız? Sizi kim vurdu? Bugün orada neler oldu?
Sabah evdeydik. Kahvaltı ediyorduk. Ben çay koymaya içeri geçtim.
Şule burada mı?
Siz kimsiniz?
Kimse kimiz lan? Çekil şöyle. Hayırdır oğlum?
Ne oluyor?
Lan! Şule Hanım, Ayarsız abinin selam var. Bizimle Yürü!
Ya bıraksana beni ya! Ya bırak!
Lan! Kimsiniz lan siz? Geç! Bizi ayarsız Necmi yolladı. Yengeyi misafir edecek biraz. Yürü lan! Ah! Gebertirim lan hepinizi! Basın gidin lan!
Cengiz!
Ayarsız Necmi'nin adamları. Kendi gelmemiş, adamlarını yollamış.
Hemşire, olay gününde çocuğunuzun da orada olduğunu söylemişsiniz. Doğru mu?
Evet, kızım evdeydi o da adamlar geldiğinde.
Olay yeri ve civarında çocuğu bulamadık. Araştırmaya devam ediyoruz. Adı neydi?
Melek, Melek Akçay.
Tamam. Sizinle beraber hastaneye getirilen iki kişi. Üzerlerinden kimlik çıkmadı. Kimlik tespiti için arkadaşlar sizi morga götürecekler.
Morga mı? Kız ya. Cengiz mi?
Onu bize siz söyleyeceksiniz.
Saldırıda olay yerinde kimliği belirsiz bir ceset bulunurken biri ağır, iki yaralı hastaneye kaldırıldı. Allah kahretsin. Ulan beceriksizler. Ulan gerizekalılar. Hem karıyı alamadınız, bir de fuzuli katliam yaptınız lan. Bari çıkarken silahları kapıdaki saksıya bıraksaydınız.
Yok abi, yapar mıyız öyle bir salaklık? Biz hallettik o işi.
Neyi hallettiniz lan? Hallettiniz işi.
Abi polisler geldi, seni soruyor.
Gidin arka kapıdan çıkın lan. Ortalarda gözükmeyin. Hadi. Oo, hoş geldiniz abiler. Buyurun içeride bir çayımı için.
Yok, çay kalsın. Sen bizle karakola geliyorsun. Hakkında şikayet var.
Hayırdır, mevzu nedir?
Cinayete azmettirme.
Ne? Cinayet mi? Kuru iftira. Benim ne işim olur cinayetle minayetle? Ben buranın sahibiyim.
Zorluk çıkarmayın, buyurun.
Vallahi kuru iftira. Bak ben buranın otoborç sahibiyim yani.
Tamam beyefendi, zorluk çıkarmayın. Karakolda anlatırsınız, buyurun.
Çok ayıp oluyor ama böyle işler yani.
Ya Cengiz?
Soruşturma için yardım etmeniz şart Şule Hanım. Kimlik çıkmadı üzerinden.
Cengiz. Çok korktum öldün diye. Öldün sandım. O kadar korktum ki. Beni o adamların eline bırakmadın. Ben de seni bırakmayacağım. Hiç bırakmayacağım. Ne olur iyileş. Ah! Benim yüzümden yatıyorsun orada. Ne olur iyileş. Kalk. Gidelim buradan.
Sen nereye istersen gidelim.
Komiserim, vallahi iftira, billahi iftira. Günahımı alıyorsun. Kendi halinde bir iş adamıyım ben. Benim ne alıp veremediğim olsun bu baldırı çıplaklarla.
Yani sen Şule Akçay'ı tanımıyor muydun?
Yo, hatırlamıyorum.
Daha önce vukuat yaşamışsın sen bu kadınla. Kafanda şişe patlatmış. Sen de önce şikayetçi olmuşsun. Ondan sonra da şikayetini geri çekmişsin. Belli ki başka bir planın vardı.
Ne planım olsun komiserim? İki gözüm önüme aksın ki bu olayla alakam yok.
Göreceğiz. Adli tıp raporu çıksın. Göreceğiz.
Alalım. Ne alması ya? Bir dakika ya, avukatımı istiyorum. Keyfi müdahale var. İş adamıyım ben. Ayarsız Necmi derler bana.
Necmi'nin otoparkı için arama izni hazır mı?
Hazır amirim.
Dip bucak arayın. Çocuk oradan bir yerden çıkabilir.
Baş.
Amirim, amirim. Akşam şubedekilerle toplanıp bir şeyler yiyeceğiz de. Gelir misiniz siz de?
Çalışmam lazım.
Amirim siz de işten başka hiçbir şey düşünmüyorsunuz ya. Gelin kırmayın bizi.
Başka zaman.
Peki amirim.
Ay.
Tansiyonunuz normal. Dikişler de iyi görünüyor. Hastanede kalmanıza gerek yok, taburcu olabilirsiniz.
Nasıl yani? Hemen çıkarıyor musunuz beni?
Evet, yalnız dikişler alınana kadar biraz dikkat edin. Ani hareketlerden kaçının. İyice dinlenin evinizde. Sizi almaya gelecek biri var mı?
Yok. Kimsem yok. Giysilerim de yok. Nerede onlar giysilerim?
İlk müdahalede kıyafetleriniz kesildi. Ama başka giyecek bir şeyiniz yoksa hemşire odasından bir şeyler bakabilirim. Belki eşofman falan vardır. Bu arada telefonunuzu polisler bize verdi. Çıkarken size vereceğiz.
Tamam. Sağ ol.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Hop hanımefendi. Yasak, giremezsiniz.
Eşyalarımı alacağım.
Yasak, giremezsiniz.
Eşyalarım orada ama dün zaten bizim başımıza geldi olay. Onları almam lazım.
Dava kapanana kadar buradan bir şey çıkarmamız yasak.
İyi de ne yapabilirim memur bey? Yani üstümde başımda bir şey yok. Üşüyorum.
Ben bir merkezi arayayım. Savcıdan izin almak lazım ama bir soralım bakalım.